Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda 3 eksen operasyonları içerisinde bulunan Project operasyonunu inceleyeceğiz. Project operasyonu bir yansıtma tipi operasyon. Herhangi bir düzlemde oluşturmuş olduğunuz yazıyı, amblemi aşağıdaki formlu yüzeye yansıtmaya yarayan bir operasyon tipi. Operasyonumuzu aktif hale getiriyoruz. Açılan pencerede ilk olarak uygun bir takım seçeceğim. Şu anda bir küre takım seçili. Bunun yerine ben ucu sivri bir pah takımı veya spot matkap şeklinde bir takım seçeceğim. Tool kısmına geldim. Select diyorum. Açılan pencere içerisinde yeni freze ekle. Tip olarak da chamfer takım veya spot matkap seçebiliriz. Chamfer'ı aktif hale getirdim. 45 derece yan açısı var. Toplamda 90 derecelik bir uç açısı mevcut. Çap şu an önemli değil. Tip diameter dediği uç çapını revize edeceğim. Sivri de tanıtabilirsiniz. Oldukça küçük bir düzlükte tanımlayabilirsiniz. Ben 0.1 mm'lik bir değer tanıtacağım. Onayladım. Kütüphaneme geldi. Tekrar onay verdim. Açılan pencerede ilk olarak takımımızı kontrol edelim. Yaklaşıyorum. Ortada ufak bir düzlük var. 0.1 mm çapında. Takımın çapı ise 10 mm. İkinci olarak geometriye geçiyorum. Geometri kısmında benden sketch'i, unsuru seçmemi istiyor. Curve selection olarak şu an nothing aktif. Yazının üzerine geldiğiniz zaman bu şekilde seçimi gerçekleştirecek. Tıkladığımda aktif hale geliyor. Yukarıdaki ve aşağıdaki iki çizgiyi de seçiyorum. Bu seçimi yaptıktan sonra yüksekliklerle bir işim yok çünkü yüzeydeki Z seviyesini takip edecek. Z seviyesi de sürekli değişken. O yüzden ekstra bir işlem yapmayacağım. Passes kısmına geçiyorum. Şimdi Passes kısmında anlatmak istediğim önemli bir nokta var. Eksenel offset miktarı. Eksenel offset miktarına bir değer vermezseniz yüzeye 0'a 0 şeklinde bir takım yolu oluşturacak. Örnekleyelim. Şu an yüzeyin üzerinden takip eden bir takım yolu söz konusu. Simüle ettiğimiz zaman bunu daha net göreceğiz. Stoğu da aktif hale getiriyorum. Buradan modeli de kapatalım. All toolpath'i before position yapıyorum. Arkadan takip etsin. Kalkışları revize edebiliriz. Burası önemli değil. Şu anda bakın yüzeye sadece bir yansıtma yapıyor. Bunu toolpath'i kapattığımız zaman 0'a 0 bir gezme işlemi yapacak. Ben bunu derine sokmak istiyorum. Close dedim. Modelim açılsın tekrardan. Operasyon sağ tuş edit diyorum. Ve Passes'a geldim. Passes kısmında eksenel offset miktarına eksi bir değer verdiğiniz zaman aşağıdan takip edeceği Z değerinin biraz daha altına inmiş oluyor. Örneğin eksi 0.3 diyorum. Ve bir alt kademede bulunan eksenel offset passes, yani eksenel offset'i adımlama seçeneğini de aktif hale getiriyorum. Çünkü 0.3 mm'ye tek seferde girmesini istemiyorum. Maksimum step down dediği değere 0.1 dedim.
Bir altında bulunan değer ise number of step down değeri. Yani bu 0.1 değerini kaç kere yapacak? 2 kere diyorum. Sebebi şu. Şimdi ilk yüzeyden eksi 10'da 1 girecek. Bunu 2 kere yapacak. Eksi 10'da 1 ve eksi 10'da 2 şeklinde. Bir de finish offset miktarı var. Eksi 10'da 3. Toplamda 3 adımda takım yolunu oluşturmuş olacağız. Onayladım. Yan taraftan bakıyorum. Parçamı da Ctrl 7'ye basarak şeffaflaştırdım. Bakın takım yolunu izleyelim. Buradan toolpath açık kalsın. Buradaki yüzeyin takım gelsin. Bu arada bütün operasyonları çalıştırmışız. Sadece project operasyonunu aktif hale getiriyorum. Buradan tekrar yan taraftan bakacağım. Burada tabi eksi 10'da 1 tamamen tamamla, sonrasında bir alt kademeye geç gibi değerler de verebiliriz. Şu anda her bir takım yolu her bir harf bittikten sonra devam ediyor. Stok simülasyonunu da aktif hale getirdiğim zaman modeli kapatalım. Bu şekilde takım yolunu yüzeye yansıttık. Project operasyonu için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.